Bu video çok zor şartlar altında çekildi. Sizlere nasıl el yıkanını göstereceğim ama hijyenik bir şekilde. Öncelikle suyla elinizi biraz durulayın. Yani daha doğrusu ıslatın. Sonra okulun lavabosundasınız eğer dikkat edin çünkü bunların içine boşalmış olabilirler. Yani beyaz beyaz ama belki döl var içinde. Neyse biz yine de kullanalım şöyle az bir şey. Tamam. Şimdi böyle hareketler. Şunu özellikle yapın. Şöyle tırnak. Bunları dikkatli yapın bilek. Sonra suyu azıcık alın ve köpürtmeye devam. Sonra biraz daha alıyorsunuz.
Benim döllerim saçım.
Son olarak da şöyle durulayın. Şimdi bana peçetemi uzat Hayme kızı. Elleriniz yıkandı ve tertemiz.